Çok kan var mıydı?
Bilmiyorum.
Biri gördü mü çocuklardan?
Bilmiyorum Nur, bilmiyorum.
Tamam, tamam, sakin ol. Aha.
Ne işin var senin bu saatte çöplükte ya? Civan! Civan!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle? Civan!
Yaklaşma!
Bırak şunu! Civan!
Yaklaşma!
Ne yapıyorsun?
Yaklaşma daha fazla!
İndir şunu!
Yaklaşma, dur!
Civan ne oluyor? Vaz mı geçtin?
Yaklaşma!
Ne yapıyorsun öyle? Bırak şunu!
Yaklaşma, uzaklaş!
Bırak! İndir o silahı! Şunu indir!
İndirmem.
Civan! Yapma!
Nur'la Mali'nin yapacağı çocuktan medet umacak kadar onursuz insanlar mıyız biz seninle Leyla?
Civan!
Ya bu hayatta biz sadece canımız için mi yaşıyoruz? Onurumuz, haysiyetimiz, gururumuz yok mu?
Yok! Yok benim yok!
Benim var!
Benim yok! Senin yaşaman için benim onurum, gururum yok! Bırak şunu! Sen ölürsen ben de ölürüm! Allah'ın cezası, ben yaşamak istiyorum. Bırak şunu! Bırak, indir şunu! Civan ne olur! İndir! Sen o tetiği çek. Ben de kendimi öldürürüm. Hadi!
Bunu senin gözlerinin önünde yapmak istemezdim.
Civan hayır, Civan hayır!
Görmeni istemezdim.
Yemin ederim kendimi öldürürüm. İndir! Civan hayır! Civan, Civan, Civan dur! Civan dur!
Hoşça kal.
Civan yapma, hayır! Bırak şunu Civan!
Leyla, yıldızlara bak. Ne kadar yakınlar.
İndir! Civan hayır! Civan hayır! Civan hayır! Civan! Civan, Civan, Civan dur! Civan dur! Civan ben hamileyim! Ben hamileyim! Bizim bebeğimiz olacak Civan.